Kıymetli dostlarım, hepinize Silivri Kapı'dan selamlar. İstanbul'un Karasurları üzerinde hem Bizans döneminde hem de Osmanlı zamanında Silivri adıyla anılan çok özel bir kapısı vardır ki burası özellikle on altıncı yüzyılın meşhur yapısı olan Hadım İbrahim Paşa Camii'nin hemen yanı başında işlek bir yol üzerinde bulunuyor. Gördüğünüz gibi arabalar etrafımda vızır vızır, fakat size bu detayları mutlaka gösteriyor olmak istedim kanalımda. Çünkü burada hem Grekçe bir kitabedeki detaylar hem de devasa bir Osmanlı gürzünün, yaklaşık yüz on kiloluk bir gürzün altında bulunan e, yazıda e, bize çok önemli detaylar veriliyor. Bir Osmanlı kitabesi, bir de Grekçe kitabeden gelin güzel detaylar görelim. Öncelikle sevgili dostlarım, hemen kapının iç kısmında, yani surların şehrin içine bakan kısmında, nefsi İstanbul'un, İstanbul şehir içinin, biz içinden şu an dışına doğru bakıyoruz şu kapıdan dışarı bakarken. Buraya yerleştirilmiş olan şu dikdörtgen planlı kitabe oldukça önemli bir on beşinci yüzyıl kitabesidir. Şimdi diyeceksiniz ki, evet bakın vızır vızır araçlar. Şimdi diyeceksiniz ki on beşinci yüzyıl hocam Osmanlı dönemi değil mi? Hemen İstanbul'un fethinden yaklaşık şöyle bir on beş küsur yıl önce bin dört yüz otuz sekiz yılında burada sekizinci Yannis Paleologos bin dört yüz otuz sekizde bir onarım yaptırttığında bu kitabe yazılmış. Bu kitabede ilginç bir detay şudur ki bu kitabede bu onarımdan bahseden tarih bize e, Bizans zamanında Doğu Roma İmparatorluğu döneminde insanların kronoloji, tarih algısını gösteriyor. Çünkü Hristiyan inanışında dünyanın yaratılışı Kitab-ı Mukaddes'teki bazı e, tarihlere referansla, atıfla dünyanın yaratılışı milattan, yani sıfır yılından beş bin beş yüz dokuz yılı öncesine işaret ederdi. Dolayısıyla bin dört yüz otuz sekiz yılında yapılmış olan bu tamir e, bu kitabede altı bin dokuz yüz kırk altı yılının tamiri olarak geçer. Yani bugün mesela Balat civarında gezdiğimizde bazı sinagogların da üzerinde gördüğümüz bir tarih vardır. Onlar eski ahitten, Kitab-ı Mukaddes'ten hareketle bir kronoloji oluşturmuşlar, bir takvim kullanmışlar ve bu takvimde dünyanın yaratılışı milattan önce belli bir tarihe konumlandırılmış. Tabii ki bugünümüzün bilimsel verileriyle uyumlu bir tarih değildir. Dünyanın yaratılışı beş bin yıl olması mümkün değildir haliyle. Ancak burada bakınız, Kitab-ı Mukaddes'ten hareketle oluşturulan bu takvimde, şu kitabede, Grekçe kitabede Yannis Paleologos'un onarımı altı bin dokuz yüz kırk altı yılında, dünyanın yaratılışından altı bin dokuz yüz kırk altı yıl sonra bu görmüş olduğumuz surların onarımından bize bahsediyor. İkinci bir kitabı ise bize burada Osmanlı döneminde bir saray pehlivanının bir müsabaka esnasında gösterdiği bir yeteneği, meziyeti burada onun güllesinin asılmasıyla taçlandırılmış. Gelin burada gürzü nasıl asılmış onu birlikte görelim ve kitabesini okuyalım.
Kıymetli arkadaşlarım, vızır vızır arabaların geçtiği Silivri Kapı'dan çok aktif bir kapı bakın. Ee, şimdi göstermek istediğim ikinci güzel detay da burada seksen altı okkalık, yani yaklaşık yüz on kiloluk bir gürzü kaldıran meşhur İdris Pehlivanımızın müsabakalarda gösterdiği bir kahramanlık neticesinde e, onun gürzünün buraya, onun kahramanlığına bütün dünyaya ilan etmek için adeta asılması. Eskiden başka sur kapılarında da buna benzer gürzlerin olduğunu biz eski İstanbul resimlerinde görebiliyoruz. Yani müsabakalarda meziyetlerini ortaya koyan e, askerler ne yapıyorlar? Kendilerini meşhur eden bu silahlarını da asıyorlar. Altına kitabede de hikayelerini anlatıyorlar. Bakınız burada seksen altı okkalık ki bu okkanın e, direkt buradaki E, kitabede kaç kiloyu işaret ettiği de yazar. Şimdi size kamerayı yakınlaştırarak harf harf göstermek istiyorum metnini. Şöyle diyor: eski saray, bakın Y harfinin üstünde hemen baltacılarından, sonra Rizeli. Efendim burada Z harfi R'den önce geldiği için eğer önce alttaki şu R'yi okursak Rizeli ya da önce Z'yi okuyacak olursak Zaralı. Zara diye bir yer mi vardı bilemiyorum açıkçası ama Rizeli ya da Zaralı olarak okunabilecek olan bu kelimeden sonra ne diyor? Pehlivan İdris'in gürzüne, sonra alttan devam edecek kitabe ne diyor? Nazar edüp Fatiha-i Şerif e, okuyan iman ile gide. Sene bin kırk. Bakınız bu bin kırk yılı Hicri, miladi olarak bin altı yüz otuz yılına işaret ediyor ve hemen yukarıda bakın ayınlı kaflı okka doksan altı, seksen altı yazıyor. Bu da neyi işaret ediyor? Yani e, burada yüz on kiloluk bir gürzü bu İdris Pehlivan'ın kaldırdığına işaret ediyor ki bu hakikaten e, büyük bir başarı. Şu anda görmüş olduğumuz gürz orijinal değil. Orijinali bir sakatlık oluşturmasın, bu yoldan aktif kullanılan bir yol olduğu için düşüp de birinin başını incitmesin, zarar vermesin diye kaldırıldı. Orijinali muhafaza ediliyor ama burada aynı büyüklükte bir imitasyon kopyası da e, bu kitabenin üzerine yeniden konulmuş oldu. Şimdi gelelim Silivri Kapı'nın üçüncü meşhur ve önemli ayrıntısına. Buyurun oraya doğru yürüyelim. Evet sevgili arkadaşlar, iki sur arasında e, Hadım İbrahim Paşa Camii'nin de ne kadar güzel göründüğünü kapıda lütfen e, fark ediniz. Biz şu anda e, surların e, şehir içine bakan cephesinden iki tane Grekçe ve Osmanlıca kitabe görmüş olduk. Şimdi surların şehrin dışına bakan cephesine doğru e, gidiyoruz. Burada da güzel detaylar görmeye devam edeceğiz. Buyurunuz. Kıymetli dostlarım, <clears throat> Silivri Kapı'dan hemen Pigi Meryem Manastırı'na doğru, yani Balıklı Rum Ayazması'nın olduğu manastıra doğru çıktığımızda, ki bu manastır sebebiyle aslında kapının isimlerinden biri de Pigi Kapısı'dır. Çünkü Pigi kaynak anlamına geliyor. Hayat veren kaynak anlamında Pigi Meryem bu manastıra verilmiş olan isimdi Bizans döneminde. Pigi o su kaynağını ifade eden kelime ve bu kapıya da bu sebeple isim e, olmuş ama daha çok bilinen adıyla burası Silivri Kapısı. Hemen Silivri Kapısı ve biraz daha aşağıda Belgrad Kapı e, bizi bu manastıra doğru e, ilerlediğimizde ulaştıran, e, yollara sahip olan kapılardı. Hemen bakınız yan tarafımda Mehmet Haydar Dede'nin de mezarı var. Tatlı bir İstanbul hikayesi de burada var. Efendim anlatıldığına göre hemen yan tarafımızdaki bu surlar üzerinde sakin sakin oturmaktayken bu Mehmet Haydar Dede birden heyecanla daha İstanbul, daha Bağdat'ın fethinden önce, fetih haberinin gelmesinden önce Allah diyerek bağırmış ve kendisini surlardan aşağı atmış. Bağdat fethi, fetholundu, Bağdat fethedildi diye bağırdığı için de daha e, o dönemde düşününüz Bağdat nere, İstanbul nere, buraya haberin ulaşması haftalar alıyor. Bu sebeple daha Bağdat'ın fethi haberi gelmeden önce keramet göstererek Mehmet Haydar Dede kendisini surlardan aşağıya bırakmış. O yüzden Silivri Kapı'nın hemen önünde burada da görev yaptığı e, tahmin edilen, surlarda belki kendisine görev verilmiş olan meşhur e, Mehmet Haydar dedemizin mezarı e, bulunuyor. Sevgili dostlar, Silivri Kapı'da son olarak size göstermek istediğim detay da şu. Bakınız buradan şehrin girişine doğru baktığımızda şu dendanlı surlar, yani surların üzerindeki şu dişlere dendan adını veriyoruz. Okçuların arkasına sığınıp hemen yeniden e, arasındaki boşluğa çıkarak oraya e, ya tüfeğini e, ya okunu yerleştirerek düşmana, sur dışındaki düşmana hücum imkanı veren dendanların, bakın şurada iki dendanlı bir boşluğu var. Burada adeta bir kagir cumba gibi çıkıntı yapmış olan bu kısım kagir eli böğründeleriyle e, bu çıkma şu işlevi görmekteydi. Eskiden buradan yağ dökülürdü aşağıya doğru. Çünkü düşman buraya geldiği zaman hücum ettiği esnada bu kapı kapalı olduğu için şöyle bakınız, yaklaştığımızda fark edeceksiniz. Hemen bu çıkmanın surla buluştuğu yerde görmekte olduğunuz boşluklardan aşağıya yağ dökülebiliyordu. Bu kızgın yağlar buradaki surlara hücum etmiş olan e, düşmanı tamamıyla engelliyordu. Böylelikle e, uzaklaşmalarına sebep oluyordu. O yüzden Silivri Kapı'nın bu e, görmüş olduğumuz yağ dökülen kısmı da oldukça önemli bir çıkma detaydır. Bunu da göstermiş olalım.